Herkese merhaba. Haberdar Ol kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel ile Kerem Bürsin ikilisi başrolünde yer aldıkları dizi projesiyle büyük başarı elde etti. SenÇalKapımı isimli dizide tanışan ikili iyi bir arkadaş oldu. Sonrasında ise bu arkadaşlık aşka dönüştü. Ünlü ikili şimdilerde tatil yapıyor. Yeni dönem için planlarım hazırlayan ikili çok mutlu bir çift oldu. Şimdilik benden bu kadar. Haberin devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.